Selçuk Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Mahmut Bey sizlere de merhabalar bu arada. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Bu lezzet durağında misafir ettiniz, ağırladınız bizleri. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hemen müsaadenizle Mahmut Bey'le başlayalım. Buyurun efendim, böyle bir sizleri tanıyalım.
Serco Kebap Evi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Mahmut, Şanlıurfa doğumluyum. Sözü Selçuk abime bırakıyorum.
O zaman üstadı da verelim. Hemen çok teşekkür ederim efendim sizlere. Selçuk Bey tekrar merhabalar. Hem sizleri tanıyalım hem de burası hakkında böyle bilgi almak istiyorum. Çok güzel bir sofra gözüküyor bu arada.
Öncelikle tekrar Cennet Köyceğiz'imize ve Serco Kebap Evi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ben Selçuk Özkan, 1984 Almanya doğumluyum. 36 yıl Almanya'da yaşadım ve meslek eğitimi orada tamamladıktan sonra kendimi ülkeme geri dönerek ülkemde ülkeme hizmet edip öğrendiğim bilgileri ülkemde halkımla birlikte paylaşıp onlarla beraber lezzetlerle onları buluşturmak için ülkeme geri döndüm.
Bütün bilgi birikim tecrübeleri burada toplamışsınız. Hemen böyle bir lezzetlerden bahsetmenizi rica edeceğim. Yelpaze olarak çok genişsiniz. Tabi bu konuda Mahmut Ustam da gerçekten bütün meziyetini gösteriyor.
Şimdi ben İtalyan mutfağı şefiyim. Aynı zamanda dünya mutfağı da var. Mahmut Ustam zaten okula başlamadan kebap <laughs> ocağına geçmiş.
Çekirdekten.
Aynen çekirdekten başlamış. Ben dediğim gibi ben vizyonumu, onun ustalığını, diğer ustalarımızı, çalışanlarımızın hepsimizin birlikte hep beraber yeni bir şey, yeni bir konsept yapmak istedik. Köyceğiz'de eksik olan, olmayan bir mekan yapmaya çalıştık. Bugüne kadar çok şükür geri dönüşler çok iyi oldu. Vizyonumuz çok geniş. Her 2 ayda bir, 3 ayda bir menümüzü tekrar yeniliyoruz. Menümüze yeni lezzetler katmaya çalışıyoruz. Hem Türk mutfağından, hem Güneydoğu, İç Anadolu mutfağından, hem de dünya mutfağından.
Aslında bütün kültürleri bir noktada buluşturuyorsunuz burada. Burada mesela kebabımız, lahmacunumuz, pizzamız, mesela müthiş bir pizza var.
Evet, bir pizza margarita yaptık size. Bir İtalyan klasiğidir.
Evet.
Yine güzel, ince çıtır hamuruyla, üstünde mozzarella peyniriyle, fesleğen iksir sosumuzla, kendi tarifimizle. Yine dediğimiz gibi yine Güneydoğu'ya ait lahmacunumuz, bir karışık pidemiz, ev yoğurdundan yaptığımız köpüklü ayranımız, yine Mahmut ustamızın elinden çıkan nefis çiğ köftelerimiz.
Çiğ köfte. Evet. Evet. Ve tulum peyniri var mesela. Bunlar hep ikram sanırım.
Tabii ki.
Bunlar hepsi ikram sanırım. Öyle
Aynen, aynen. Gördüğünüz salatalar, mezeler, tereyağı, çökelek, çiğ köftemiz her zaman ikram, her gelene de ikram ediyoruz.
zor bir iş bu iş. Hizmet sektöründe hataya yer yok. Bu başarıyı ve istikrarı neye borçlusunuz?
Öncelikle işimizi severek yapıyoruz. Kendi yemediğimiz, kendi çocuğumuza, ailemize yedirmediğimiz hiçbir şeyi gelen müşterilerimize yedirmiyoruz, sunmuyoruz. Kalitede hep üst sıralarda olmaya hedefliyoruz.
Onların mutluluğu da sizi mutlu ediyor değil mi? Ayrı bir haz veriyordur. O yorgunluk bitiyordur aslında.
Müşteriler kapıdan çıkarken teşekkür ettikleri zaman, elinize sağlık dediği zaman, memnun kaldığı zaman yorgunluk kalmıyor zaten.
Paket servisleri de var bu arada sanırım.
Köyceğiz merkez mahallelerine paket servisimiz vardır. Kurye şirketleriyle çalışıyoruz. Telefon açmaları yeterli zaten.
Gönderiyoruz paketleri.
Evet, gelen misafirlerimiz genelde nerelerden geliyor ve burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz aynı kalitede?
70 ila 80 kişi aynı anda ağırlayabiliriz. Gelen misafirlerimiz genelde Köyceğiz içinden veya çevre ilçelerden ve şu an yaz sezonu olduğu için tabii ki yol kenarında da olduğumuz için Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden misafir geliyor.
Harika. Son soru. Hedeflediğiniz yerde misiniz? Şöyle bir geriye dönüp bakınca hayal ettiğiniz yer mi ya da bundan sonra kısmetse neler olur?
Kısmette ne var onu bilemeyiz ama hiçbir zaman hedefimizde olmadık ve bu mesleği bırakana kadar, emekli olana kadar da o hedefe ulaşamayacağız. Çünkü hedef her zaman, çıta her zaman bir yükseğe çıkar.
Zaten biterse biz de biteriz herhalde. Böyle bir gerçek var. İnşallah şubeleşmiş olarak da Türkiye'nin hatta dünyanın da birçok yerinde görmek de bize ayrıca gurur verir. Bunu da söylemeden geçmek istemedim.
Kısmet, kısmet.
O zaman herkesi davet edelim buraya. Buyurun, son sözleri size bırakalım.
Tabii ki, tabii ki. Herkesi Serco Kebap'ına mutlaka bekliyoruz. Muğla, Fethiye Karayolu, Türkiye Petrolleri içindeyiz efendim.
Evet, o zaman biz de herkesi bu lezzet durağına davet edelim. Gerçekten kesinlikle yaşanması gereken bir lezzet durağı. Başarılarınız her zaman daim olsun. Hoşçakalın efendim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun, hoşçakalın. Mahmut Bey çok teşekkür ederiz bu arada sizlere de efendim.
Biz çok teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için.
Büyük keyifti.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın.